Kirvelerim merhabalar, ben Deniz Aksoy. Bugün internetten tanıştığım bir kızla buluşmaya gidiyorum. Buluşacağım kızın adı, kadının adı, <laughs> yani şöyle bir şey var. Bir milfle buluşmaya gidiyorum. Kadının yaşı sanırım otuz beş kırk olması lazım ama nasıl? Nasıl ateşli? Eğer ki video konseptlerimi sevip videolarımı izliyorsanız abone olmayı, anasını siktik arabanın zaten. Abone olmayı unutmayın. Ananı sikeyim. Kızı geçtik.
Merhaba.
Privet. Ah öğrendim. Ne yapıyorsun?
Привет. İyiyim, sen?
Ben deyim. Sarılayım mı?
Yok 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 yok.
Sarılmayayım. Tamam. El sıkışım. Tamam.
Bekle bekle. Benim
Ne oldu küpene?
düştü.
Kaktela.
on beş dakika seni bekledim.
on beş dakika ben bekledim.
Evet evet. Kaçta biz anlaştık? anlaştık?
yedide.
E şimdi kaç?
yedi on bir. yedi on.
on dakika.
Evet. Neden diye bir sorar mısın?
Niye?
Ben Lefkoşa'dan geliyorum, sen Girne'de yaşıyorsun.
E bana ne?
Trafik vardı.
Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı?
Nereye gidelim?
Kahve içmeye gidelim mi? Veya yemek yiyelim, tatlı ye- Yok, yemek yemeyelim. Ne yap ne yapalım? Kahve mi içelim?
Kahve istiyorum. Evet, kahve istiyorum.
Tamam.
Güneye gidelim.
Girne'ye mi gidelim?
Evet.
Tamam, Girne'ye gidelim.
Ay güneş.
Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Bunu kapatmalıymış ya.
İyi misin? İyi misin?
Şaka yaptım.
Şaka mı bu? <laughs>
Tamam böyle. Ben de senin için Rusça öğrendim.
Ne, ne, ne öğrettin?
Privet, Kaktela, Haroşo, Skobiliyet.
Başka? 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 Ne?
Skobiliyet.
<laughs> Сука, блядь?
Evet.
O ne? O ne demek сука, блядь?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Yok, orospu çocuğu değil bu.
Ne?
Bu сука, блядь? Bu nasıl Türkçe <laughs> bilmiyorum sadece.
Ne demek?
Сука bu orospu.
Ha, skobiliyet orospu demek.
Ama evet.
Bitch.
Bitch, сука, bitch.
Bilet.
Блядь.
Oğlu. Çocuğu.
Yok yok.
Ha.
Çocuk сын. Сукин сын orospu çocuğu. Сукин сын.
Anneme küfretme, sikerim belanı.
<laughs>
Adın ne? Lesya.
Olesya.
Olesya. Adının anlamı nedir? Ne demek? Bilmiyorum.
Demek bir şey yok. Bizim Rusya böyle bir şey yok sizin Türkçe gibi.
Adının anlamı yok mu?
Evet, sadece Olesya bu kadar.
Ananı sikeyim. Böyle yalanı, böyle böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Ben Rus.
Rus, Rus kızları, kadınları ne tür erkekleri sever?
Aha.
İşte Türkleri severler mesela. Nasıl tip?
Bence Rus, Rus kadınlar Türk erkekleri <laughs> sevmiyorlar.
Sevmiyorlar mı?
Evet.
Neden?
Konuşuyorlar.
Ne konuşuyor?
<laughs> Ama yapmıyorlar.
Ha, boş laf yapıyorlar. Boş laf.
<laughs> Yani.
İnisiyatif aktarılma boyunca.
Daha biz kahve içmedik. Hadi gidelim kahve içelim.
Ha. Tamam.
<laughs> otuz dakika geçti, kahve yok.
İçelim. Geliyoruz gidiyoruz.
<laughs>
Trafik var işte, görmüyor musun? Anasından bunda oturuyorum.
Boş boş konuşuyorsun. Valla tam bir Türk erkek. <laughs> Değil mi?
Orospu.
Natasha'lar ne demek?
Ne?
Natasha.
Natasha?
Hı.
İsim.
İsim hani böyle Türklerde böyle ne demek o?
Biliyorum. <laughs>
O nereden çıktı? Ben bilmiyorum. Hı.
İsim bizim Natasha Mehmet gibi sizin. Çok var.
Mehmet çok fazla var.
Evet, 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 evet.
Nimet.
Nu, mesela anladın?
Ne gibi?
Mehmet gibi.
Evet. <laughs>
<laughs> İsim ne? Natasha, isim ne? Natasha, isim ne? Natasha. Ruslar orada bir şey yaptık.
Ne yaptı?
Önce <laughs> seks meks bilmem.
Ha, ben bilmem, korkarım.
<laughs> Onun için, onun için, onun için şimdi Natasha demek kötü bir şey.
Utanırım öyle şeylerden. Anladım. O Oba.
Opa. <laughs>
Oba.
Yola bak.
Sever misin hız mız yapmayı, sever misin böyle danger, hızlı ve öfkeli, Tokyo drift falan. Böyle şöyle Sevmiyor musun?
Yok, sevmiyorum.
<laughs>
<laughs> Döveceğim seni şimdi.
Tamam.
<laughs> Şimdi öyle.
Vay amına koyayım. İşte benim istediğim de buydu.
Bak ne?
Bak. Bak.
<laughs>
Alayım ben bir dahaki alayım mı?
Olamaz.
Alamaz mıyım?
Ne için küpe benim düşüyor kesin.
Ne güzel alırdım bunu.
Aha.
Pat tekte anasını satayım. Ee, alırım ha.
Блять. Sonra alacağım o zaman ben.
Tamam. Aa, senin dövmen varmış. Bakabilir miyim dövme?
<laughs> Görmedin. <laughs> Hiç gözükmüyor değil mi? <laughs> Bak bak bak. Bile. Ey!
Eee.
Aman.
Bunu sormak ben sana.
<laughs> Soracağım.
Amına koydumun eşeği bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Beni beğenmek sen. Mesela yakışıklı veya tatlı veya konuşmak güzel. Şöyle bakayım. Sana şöyle bir alıcı gözüyle bakayım.
Köp. Köp.
Şimdi kıyafet kötü. Kıyafet kötü, ben sana diyeyim.
<laughs>
Bu, bu ne ya? Ha.
Tamam.
Tamam mı? Ama dövme güzel.
Hı hı.
Konuşmak tatlı. Bakışlar çekici. Yüz seksi. Bu kadar.
Durmadan yalan, durmadan yalan, durmadan yalan.
Aa, şimdi yani ben sana söyleyeyim, sen nasıl?
Ha mesela.
<laughs> Saçları şöyle böyle.
Evet, söyle. Şöyle böyle mi? <laughs>
Evet.
Ee?
Kıyafet yani beğenmedim.
Bilek, bilek siyah.
E.
Kadınlar siyah sever.
Aa, kadınlar siyah sever. Belki ben normal kadın değil.
Kadın, sen normal değilsin.
<laughs> Evet.
Sen asisin, evet.
E, kıyafet beğenmedim.
Tamam.
Başka ne? Yüz şöyle böyle benim
Ne şöyle böyle? on numara yüz ya, sen ne anlarsın yüzden?
<laughs> benim için güzel değil yani.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım.
Eşhedenle.
Ne?
Bak eşhedenle. Çok basit.
Söyle.
Simple.
İşim benim.
Bak lütfen. Eş.
Eş.
Hedenle.
Hedene.
İlahe. Bak çok basit bak.
Oo! <laughs> Bırak bu şeyi.
Bak ne olur. Eş, eş.
A, ne demek o?
Güzel bir şey. Vallahi güzel bir şey. Yemin ederim.
Давай.
Eş.
Eş.
Hedenle.
Hedenle.
İlahe.
İllahe.
İllallah.
İllallah. Bak.
Ve ve Muhammed'in ve Resulullah.
Bu hangi?
Bu Kur'an'da geçiyor.
Kimin bu? Türkçe bu?
He. Arapça.
Arap.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed abdü ve Resulü.
Sen Arap mısın?
Ben değilim. This İslam. You know İslam? Allah.
Biliyorum.
Allah'ı biliyor.
Biliyorum. Tanıdım.
Tövbe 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 tövbe.
Peki bir şey soruyorum. Üç ne demek? Üç.
Три.
Three. Three ya three. One ne demek?
Один.
Aydın. otuz bir ne demek?
Kaç?
otuz bir. Neden, neden, neden güldün otuz birde?
Тридцать, тридцать один. Тридцать один.
otuz birde neden güldün?
Sade gülüyorum. <laughs> Duydum bir şey. Sanki şakalar var sizin burada.
Ne duydun? Ne gibi?
Bilmiyorum. Ne gibi ne gibi. <laughs> Bilmiyorum.
Ne duydun? Ne dedin? Ya nasıl otuz birin anlamını duymuş olabilirsin ki?
<laughs>
Sen çok, sen çok fenasın sen.
Ee, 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 yavaş.
Ha, dokunmak yok mu?
Sakin şampiyon.
Sanki. Sakin şu an.
Evet.
<laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Mama ama criminal. Mama ama criminal. Mama ama criminal.
Bu kadar.
Evet. Anne diyor ama diyor ben suçluyum ya diyor.
Kriminal.
Criminal. Sağ mı döneyim?
Yok, dön buraya.
Döndüm.
Burada, burada, orada, orada.
Allah Allah! Allah Allah!
Bağırma bana.
Bağırmıyorum bir tanem ya. Olur mu öyle şey?
Bir tanem. <laughs>
You know, bir tanem.
Evet.
Bilmediğin de şey yok ha maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Şimdi ben sana bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Ama kızmak, bağırmak, vurmak yok.
Söyle.
Tamam, söylüyorum. Ben YouTuber'ım, bir kamera şakasıydım.
E.
Anladın mı bir şey dedim lan?
Sen YouTuber, ben anladım.
Ben YouTuber'ım.
Hı hı.
Video çekiyorum.
Hı hı.
İçerisinde kamera var.
E.
Videoyu da hepsi.
E.
Bu kadar.
E. <laughs> Tamam, çıktın video. Kötü bir şey yok.
Evet, kötü bir şey yok zaten.
Şimdi benim reaksiyon ne, ne bekliyorsun? Aa, böyle <laughs> çıktın. Nasıl?
Evet.
Böyle.
Evet.
Ama işte yapamam. <laughs> Böyle. Fark etmez bana.
Ya kızmadın. Peki video yayınlayabilir miyim?
Ne?
Yayınlayayım mı YouTube'da? Paylaşayım mı? Videoyu paylaşayım mı YouTube?
E, sana lazım paylaş. Bana ne?
Tamam.
Benim için sıkıntı yok.
Paylaşıyorum o zaman.
Evet.
Ama kaldırmam ha sonra. No, no delete. No delete.
Okey.
Silmem.
Silme.
Bak. Bak silmem.
Silme. <laughs> Ne şimdi? Ne bekliyorsun? Aa şey böyle.
Ne garip bir insansın.
<laughs> Ne bekledin sen?
Bir şey beklemem. Güzel böyle devam. Silmem abi bak. Yayınlıyorum.
Ne söyledin şimdi abla?
Abla değil.
Aa.
No abla. What is abla? What is abla?
<laughs> Bilmiyorum.
Ca Hayır.
Sanki de duydum sen abla söyledin.
Hayır. Hayır. Canım. Güzelim. Bir tanem.
Bir tanem, hayatım, <laughs> kuşum.
Hayatım. Kadınım. Kuşum. Kuşum.
Başka?
Başka?
Yavrum, bebeğim, bebişim.
Yavrum. Gü Bak.
<laughs> Her şeyi biliyorum bak.
Devam et, devam et. Daha hoşuma gitti, devam et.
Başka bilmiyorum.
Bu kadar mı? Erkeğim de erkeğim. Erkeğim de erkeğim.
Erkeğim.
Ha bir daha söyle.
Erkeğim.
Öyle değil. Erkeğim böyle hisset.
Erkeğim.
Ha işte. Aşkım de aşkım. De bakayım mı?
Aşkım.
Onu nasıl yaptın? Onu nasıl yaptın?
Ne?
Video yayınlıyorum.
Yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bye bye.
Sarılayım mı?
<laughs>
Sarılmayayım mı? Allah belanı. Mama ama criminal. Mama ama criminal. Mama ama criminal.